Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Yine arkadaşlar geçen seferki gibi umutlar, korkular üzerine ilerliyor olacağız. Ee, yine iki kişinin enerjisi olacak. Üst taraf siz, tabii ki bazen nadir de olsa değişmekle beraber enerjilerin yeri değişmekle birlikte üst tarafı siz, alt tarafı partneriniz ya da aklınızdaki kişi niyetini açacağım. Ve her zaman söylediğim gibi arkadaşlar biliyorsunuz bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişkiyi ilgilendiren belli bir spesifik, <laughs> spesifik konuya bakış açınız, onun e, ilişkiniz üzerindeki, sizin üzerinizdeki etkisiyle ilgili olabilir. Evet. Şöyle koyalım. Ee, bazı kartlarım ters dönmüş destede arkadaşlar. Onları düzelteceğim. Düz bir şekilde okuyacağım. Ben ters kart okumuyorum biliyorsunuz. Hani gördüğünüz zaman şaşırmayın. Ee, burcunuzun da ismini söylersem yanlış. Yapıyorum öyle arada. Başlığı dikkate alın lütfen. Evet. Güzel. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizin tarafınıza baktığımız zaman sevgili yay burçları, sizin enerji kartınız e, affetmek ve öğrenmek. Geçmişte yapılmış olan hem gerek kendimiz olabilir, gerek karşımızdaki kişi olabilir, gerek çocukluğumuzda yaşadığımız bir şeyleri, annemiz, annemizi, babamızı, ebeveynlerimiz olabilir ki hani şöyle düşünmüşüzdür bu zamana kadar. Bak işte şöyle bir yuvada büyüdüğüm için ilişkilerim de hep böyle gidiyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Herhangi bir affediş süreci arkadaşlar. Geçmişten, hatalardan ders almak, geçmişi iyileştirmek ve geçmişi artık geçmişte bırakıp yolumuza devam etmek ve hatalarımızdan ders çıkarak bir şeyler öğrenme enerjisi sizin tarafınızda gözüküyor. Bugünlerde buna yapmaya olan ihtiyacınız fazla gibi gözüküyor arkadaşlar.
Partnere ya da aklınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar güven kartı çıktı. Bu e, konu senin e, inançlı olmanı, bu konuya inanmanı, güvenmeni gerektiriyor diyor. Partnerin biraz e, ya ilişkinin genel gidişatı ile ilgili ya da diyorum yani belli bir spesifik konu olabilir. O konuyla ilgili, o konunun ilişkiniz üzerindeki etkisiyle ilgili vesaire bir şekilde bir güvensizliği olabilir. Bu konuda e, kartlar ona güvenmesi gerektiği konusunda arkadaşlar tavsiyede bulunuyor. Unutmayın, asıl olan enerjilerdir. Her zaman söylüyorum. Senaryolar tabii ki değişkenlik gösterebilir. Belli ortak, her açılımda da söylediğim üzere ortak böyle bir e, örnek veriyorum ki herkes kafasına oturtabilsin diye. Dediğim gibi ya e, ilişkinin geneliyle ilgili, yani bu ilişki yürümez ya da yürür ya da yürürse şöyle yürür gibi böyle bir güvensizlikleri var. Ya da örnek veriyorum şu krediyi çekersek ilişkimizi şöyle ya da böyle etkiler, güvenmiyorum ama bence olumsuz etkiler gibi böyle bir takım e, güvensizlikleri var. İlişkiyi etkileyebilecek bir konuyla ilgili arkadaşlar. Ve burada da zaten baktığınız zaman ilk iki kartına zaten daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hem kupa yedilisi hem kupa dörtlüsü kart var. Oraya geleceğiz. Şimdi bu arada siz de sizin tarafınızda beş tane kart seçtim. beş tarot, dördü büyük arkanda çıktı. Büyük enerjilerden geçiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar siz de e, şimdi bir sessizlik enerjisinden korkuyor gibi gözüküyorsunuz. Yani aranızda partnerle ya da partner adayıyla yeteri kadar bir iletişim olmamasından, tamam aramızda bir ruhsal bağ var, gerçekten derin bir bağ var. Belki de birbirimizi rüyalarımızda görüyoruz. Belki de sezgilerimiz bizimle ilgili birbirimize bir şeyler sezdiriyor. Bakın aynı evin içinde yaşayan partnerler de olsanız bir sessizlik sürecinden geçebilirsiniz. Ama bazen öyle bir bağ vardır ki aranızda partnerin kaşının kalkmasından anlayabilirsiniz, ruh halinden anlayabilirsiniz gibi. Bu tarz evet diyorsunuz ki aramızda evet böyle bir bağ var. Fakat bu bağın sadece bu şekilde olmasından, somut bir şeylerin konuşulmamasından, bu sessizlik sürecinden korkuyorum ve endişe ediyorum gibi bir durumunuz var arkadaşlar. Yani bu hani sessizlik beni öldürüyor derler ya, o şekilde bir ruh haliniz var sanki baktığımızda. Bazı şeylerin e, sanki hani anlamanız bekleniyor ama siz anlay- anlayamazsam gibi böyle anlatabilirim ya da karşımdaki ya beni anlamazsa, açık açık konuşmuyoruz çünkü gibi böyle bir takım korkularınız ve endişeleriniz var. E, aklınızdaki kişi ya da partnere baktığımız zaman arkadaşlar Kupa yedilisi kartı var. Kupa yedilisi partnerin kafası karışık ve seçenekler arasında kaybolmuş ve ne istediğini tam olarak bilemiyor. Arkadaşlar kafasının karışık olması sebebi bakın o konuya ya da işte genel gidişata güvenmemesinden kaynaklanıyor olabilir. Yani onun kafasında tam evet bu kupalar içerisinde direkt beni seçmelisin diye ışıldayan bir kupa yok. Çünkü kafası karışık, çünkü güvenmiyor. Güvensizlik kafa karışıklığı yaratıyor ve seçenekler arasında kaybolmuş ve ne istediğini bilmeyen bir pozisyonda gözüküyor. Şu an için partnerinize baktığımızda.
Sizin tarafınıza baktığımızda arkadaşlar siz bakın affetmek ve öğrenmek kartını destekler nitelikte. Hatalardan ders çıkarmak, olgunlaşmak, ilişkinin olgun bir temele, dini, resmi, geleneksel kurallara oturmasını istiyorsunuz. Hatalardan ders alarak birey olarak da olgunlaşmak istiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Tırnak içerisinde söylüyorum. Oturaklı olmak istiyorsunuz. Ve dediğim gibi her şey kuralına uygun olsun, geleneksel olsun. E, ciddi bir ilişkiye başlayalım. Var ise bu ilişki bir üst aşamaya çıksın, bir evlilik olsun. Var ise evliliğiniz o evliliğin devamı gibi hatalardan da ders alınmasıyla birlikte bu şekilde bu e, dediğim gibi dini, geleneksel neyse artık e, illa bir imza olması şart değildir. on yıldır birliktesinizdir, aynı evde yaşıyorsunuzdur ama evli olmayabilirsiniz, olabilir. O da sizin gelenekselinizdir arkadaşlar. Ama bir şekilde burada önemli olan ilişkinin hala hani o şekilde ciddi bir şekilde devam etmesi. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir isteğiniz var baktığımız zaman. Ama daha çok dediğim gibi e, hatalardan ders almayı istiyorsunuz karşılıklı olarak ve gerçekten bu ilişkinin yani bir resmiyete dökülmesini istiyorsunuz ya da ciddi bir ilişkinin, ciddiyete doğru gidecek olan bir ilişkinin başlangıcını istiyorsunuz. Partnere baktığımız zaman bakın yine aynı şekilde burada yine güvensizlik kartının devreye girdiğini düşünüyorum. Partner ya o belirli bir spesifik konuyla ilgili uzattığınız bir teklife, bir adıma sıcak bakmıyor ya da bu ilişkiyle ilgili tam olarak geneli itibariyle kafasına yine oturtamadığı bir şeyler var ve o yüzden uzatılan kupaya e, hani bana ne ben istemiyorum der gibi çocuklar kollarını bağlar ya, o şekilde kollarını bağlamış. O yüzden belki de kartlar diyor ki bu böyle davranma, kupa dörtlüsü gibi davranma, bu konuya güvenmen gerekiyor diyor belki de partnerinize arkadaşlar. Sizin açınızdan ilişkiyi etkileyen e, merkezi faktör ya da dışsal faktör nedir diye soracak olursak arkadaşlar, siz hayatınıza dair ister bu kişiyle olsun ister bu kişisiz olsun bir zafer dolu yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Ki tabii ki yüzde doksan dokuz olursa ne ala bu kişiyle olmasını, devam etmesini tabii ki istiyorsunuz. Ama dediğim gibi bu olursa, bunun olması için e, her şey konuşulmalı, her şey pürüzsüzleştirilmeli, keskin parlak bir hat, cam gibi keskin bir hattı olmalı. Ee, anlatabiliyor muyum? Ve bu şekilde yepyeni taçlandırılmış bir başlangıç yapmalıyım, yapmalıyız diyorsunuz. Böyle bu enerji, bu buna olan, bu enerji olan düşkünlük sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiriyor. Bakış açınızı. Partnere bakacak olursak arkadaşlar, partner bir kere şöyle söyleyebilirim. Size karşı çok büyük bir tutku hissediyor. Ee, değnek kartı biliyorsunuz yay burçta. Zaten değnek grubundan, ateş grubundan bir burçtur arkadaşlar. Size karşı çok büyük bir çekim hissediyor. Tutkuları çok fazla e, ve bu tutkular doğrultusunda şu anda yaşamak istiyor. Belki şu anda siz çok ciddi bir şey isterken o sadece en azından şu an için tutkular peşinden gitmek istiyor olabilir. Onu e, değişebilir e, birinizden birine ama dediğim gibi ama size karşı duyduğu gerçekten tutku şu an için onun ilişkiye bakış açısı açısından en önemli faktör.
Peki partnere baktığınızda ne görüyorsunuz? Partnere baktığınızda arkadaşlar egosunu daha çok dinleyen, duygularını baskılayan, onlara yenilmek tabiri caizse, kendi tabiri caizse yenilmek istemeyen, bunları göstermek, belli etmek istemeyen, bir şekilde haksızlık yaptığını düşündüğü bir durum varsa bu konuyla ilgili asla ve asla geri adım atmak istemeyen, dediğim gibi egolarını dinleyen, belki de affetmekten yana olmayan, eğer sizin bir hata yaptığınızı düşünüyorsa bu tarz böyle egosunu dinleyen bir, dediğim gibi dirençli, duygularını göstermeyen bir karakter sergilediğini düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz sevgili yay burçları. Partnere baktığımızda arkadaşlar, partnerde dünya kartı var. Size baktığı zaman dünyayı görüyor. Dünya nedir? Yeni sayfalar, yeni döngüler açmaktır. Bakın yine aynı kılıç asını yorumladığım şekilde arkadaşlar. Tabii ki bu kişiyle olursa ne ala, yüzde doksan dokuz. Ama olmasa bile hayatınızda artık yeni sayfalar, yeni döngüler açmak istediğinizi, hayatınızda artık yenilikler getirmek istediğinizi, hayatınızda tıkanıp kalmış şeyler, özellikle bu ilişkiyle ilgili kalan şeyler varsa bunların artık bir harekete geçmesini istediğinizi ve bu değişiklik içinde sizin de elinizden geleni yapmaya hazır olduğunuzu aslında açık olduğunuzu gözlemliyor ve düşünüyor partner size baktığında arkadaşlar. Partnerden beklentiniz ne? Partnerden beklentiniz aşıklar kartı arkadaşlar nedir? Birleşmektir, bir arada olmaktır, sevgiyi sonuna kadar güzel bir şekilde yaşamaktır. Eğer aşka dair bir üçüncü kişi ya da üçüncü bir enerji ve siz arasında bir karar verilecekse, vermesi gerekiyorsa partnerinizin tabii ki sizden yana artık bu kararını vermesi. Yani örnek veriyorum, partneriniz eğer e, annem mi partner mi diyor kaldıysa, eğer üçüncü bir etken varsa tabii ki sizi tercih etmesi. Kariyerim mi yay burcu mu diyorsa tabii ki sizi tercih etmesi. Ama bir şekilde sizden yana tabii ki özellikle olmak üzere bir karara varmasını ve aşkı tercih etmesini bekliyorsunuz. Özellikle partnerinizin arkadaşlar kafası bakın karışık olabilir. Evet, partneriniz sizinle tamam ilişkisini iyi tutmak istiyor, güzel ilişkiler yaşamak istiyor sizinle, arkadaşlık, dostluk, barış, güzel arzular vesaire. Ama bakın bir kısmınız için arkadaşlar gerçekten partnerinizin üçüncü bir kişi ya da etkenle ve sizin aranızda gerçekten karar vermesi gerekiyor olabilir. O yüzden de kafası karışık olabilir arkadaşlar. Yani kariyerim mi yay burcu mu, annem mi yay burcu mu, ex partnerim mi yay burcu mu gibi bu kararı var, karara varmaya çalışan bir hali var. Belki de bunun için bir anlayış ya da zaman bekliyor olabilir sizden. Hayır, böyle bir karar e, durumu asla yok diyorsanız bundan eminsiniz arkadaşlar. Bir kısmı arkadaşlarımız için de tekrar diyorum, genel itibariyle zaten hani sizle ilgili bir karar vermek zorunda kalsa bile, hissediyor olsa bile sizinle her zaman iyi olmak istiyor bu kişi baktığımızda.
Ama dediğim gibi birçoğunuz için gerçekten üçüncü bir kişi ya da faktör ve sizin aranızda bir karar vermeye çalışan bir pozisyonda da olabilir ve bununla ilgili bir anlayış da bekliyor olabilir. Önümüzdeki günlerde alabileceğiniz aksiyonlar, hissedebileceğiniz duygulara bakacak olursak arkadaşlar, unutmayın her seferinde söylüyorum. Ne siz böyle davrandığınız için partner böyle davranacak, ne partner böyle davrandığı için siz böyle davranacaksınız diye bunlar arasında bir neden sonuç ilişkisi yok. Bunlar arasında bir zaman sıralaması yok. Her ikisi de ikisi birinden daha önce meydana gelebilir. Sizin tarafınıza baktığımızda bu ilişki için verilmesi gereken emek her neyse arkadaşlar onu vermeye gerek soyut gerek somut manada ama daha çok icraata dökerek vermeye e, hazır olacaksınız. Gerekse bakın e, tılsım sekizisi aynı zamanda öğrenmek ve çıraklık aşamasından geçmek ve bir şeyleri öğrene öğrene yapa yapa öğrenmek ve ortaya bir şeyler çıkarmak, mesai harcamaktır. Gerekirse bu öğrenme aşaması için daha olgun bir ilişki nasıl yaşanabilir, benim hatalarım nelerdi, neler, nasıl ilişkiyi yaparız, kurtarırız, başlatırızla ilgili gerekli olan emeği kendi e, açısından vereceksiniz, vermeye hazır olacaksınız önümüzdeki günlerde. Partnere bakacak olursak arkadaşlar, partner zaten daha dengeli olacak. Buradaki kararsızlıklar ve dengesizlikler enerjisinden kurtulacak gibi gözüküyor. Ve özellikle de e, daha böyle işte duyguları ve mantığı, işte ne bileyim iyi ve kötü, e, barı, yani bu tarz duyguların arkadaşlar daha dengeli ve sağlıklı bir pozisyona oturtacak, daha sağlıklı bir şekilde düşünebilecek gibi gözüküyor partneriniz arkadaşlar. Ve özellikle de bu düşünme ve kendisi bu dengeye oturtmasıyla birlikte de tercihini sizden yana yapacak gibi gözüküyor. Eğer bir tercih yapması da gerekiyorsa ilişkiden yana yapacak gözüküyor. Çünkü denge kartı biliyorsunuz sizin kartınız, Yay burcunun kartı. Ortak ve merkezi genel sonuçta arkadaşlar bu ilişkiye dair yeni, elle tutulur, somut, küçük ama güzel bir başlangıç olması çok büyük bir olası gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bu ilişkiye dair yeni ve somut bir başlangıç, yeni bir e, somut bir gelişme sizleri bekliyor sevgili yay burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.